Muhterem Müslümanlar, Allah tarafından inzal edilen mukaddes kitabımız ilk tasdiki, tebcili Allah'tan alır. Allah onu doğrular. Allah Celle Celaluhu onun içinde bulunan şeylerin aynı hak ve hakikat olduğunu ifade eder. Kainatın efendisi, insanlığın iftihar tablosu, binlerce delille müeyyet, peygamberlerin haber verdiği, bütün hakikatlerin kaşifi olan Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a inmesi itibariyle o tasdik eder, doğrular ve tebcil eder. Bu kelam Allah kelamıdır der. Hadiseler Kur'an-ı Mucizül beyanı doğrular. Zamanında haber verdiği her şey sırası geldiği zaman sahneye çıkıverir. İlimler Kur'an-ı Mucizül beyanı doğrular. İşte bütün bu hakikatler muvacehesinde, ileride peşi peşine olacak bu meseleler muvacehesinde, Kur'an kendi kendine la reybe fih der. Onda asla şek ve şüphe yoktur. Dili bilin bilmeyin, edasına aşina olun olmayın, sizin dahi ondan anlayacağınız ve Allah kelamı olduğuna hükmedeceğiniz tarafları vardır. Bu yönüyle siz de la reybe fih dersiniz. Onda şüphe yoktur. Allah tarafından indiğinde, sizin bütün saadetlerinizi hamil bulunduğunda, merak ettiğiniz her haberle geldiğinde, şüphe olmayan bu kitap aynı zamanda sizin için hidayet kaynağıdır. Fakat siz müttaki olursanız ondan istifade edeceksiniz. Huden lil muttakin diyor. O müttakileri hidayet eder. Ve değişik bir kıraatta la raybe fihi, la rayb fihi huden lil muttakin. Onda şüphe yoktur. Onda müttakiler için hidayet vardır. Onda şüphe yok, müttakiler için hidayet var. Allah'tan çok korkan kimseler için, Allah'ın himayesine girenler için, aklın idlalatından sakınan kimseler için, kafasına, karihasına itimat etmeyen kimseler için, aklı hakikati anlamada bir alet olarak kullananlar için, Peygamberin sesine, sözüne, soluğuna kulak verenler için hidayet vardır.
Kainatın teşrihatını yapan, Allah'ın vazettiği kainat kitabının manasını anlayanlar için hidayet vardır. Demek ki Kur'an evinizde durursa, bir mahfaza içinde asılı kalırsa size hidayeti olmayacaktır onun. Sizi cinden, periden, vampirden kurtaramayacaktır. Sizi devrin dalaletinden, küfründen, küfranından, tereddinin bataklığına düşmeden sizi kurtaramayacaktır. Onun sizi kurtarması sizin ona sarılmanıza bağlıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu öyle bir hablullah'tır ki bir ucu Allah'ın elinde, bir ucu da sizin elinizde. Tutunduğunuz zaman sizi saadete yükseltecektir. O sizin elinizde olduğu zaman, gönlünüzde olduğu zaman, kafanızda manası teşrih edildiği zaman ona tutunmuş sayılacaksınız. Evinizde çiviye bağlı olduğu zaman paslı çiviye bağlı olacak o. Demek ki gönlünüze bağlı değil. Manasını anlamadığınız zaman onu dua kitabı durumuna düşürmüşsünüz. Kendisinden istifadeyi düşünemediğiniz, düşünmediğiniz, akıl edemediğiniz Kur'an-ı Kerim sizi saadetlere götürmeyecektir. O müttakilere hidayettir. Onun gerçek cemaati, her meselesini anlamak için hahişkar, istekli, dolu dolu ona müteveccih. Bir tek meseleyi anlamadığı zaman günlerce yemeden içmeden iştahı kaçıyor, uykusu kaçıyor. Hazreti Ömer'in bir kelimesini anlamadığını biliyoruz. Ebben kelimesini anlamadığını teessürle, teessüfle benim şurada size hutbe irad etti, minber gibi minberinden halka irad etti. İnsan ne kadar az biliyor, ebbenin manasını gönlüme itminan verecek şekilde bilemiyorum dedi, teessüfünü ifade etti. Her kelime üzerinde günlerce durmuş. Her kelimenin teşrihatını yapmış. Her kelimenin nurunu görmüş, nurunu ermiş. Her kelime gönlünde ayrı bir ışık yakmıştı Kur'an kelimeleri. Bir tek kelimeye tekabül eden noktada zulmani bir hava müşahede ettiği için, niçin tenevvür etmiyor diye teessüf etmişti. Ömer'in kitap olduğu kadar Kur'an kitabınızdır. Hüden lil müttakin, müttakilere hidayettir derken, cemaat içinden kim müttaki ise onun için hidayettir. Açacak, bakacak, anlayacaksın. Getirdiği şuura, ruha ermeye çalışacaksın. Neşrettiği envar altında meselelerini tahlile koyulacaksın. Zulmani havandan, beşeri karanlıklarından, şehvetin dumanından uzaklaşarak onu kendi saf alemi içinde kavramaya, idrak etmeye bakacaksın.
Fîhî huden lil muttaqîn. Müttakilere onun içinde, derununda hidayet vardır. Dolu dolu heyecan vardır insanı cennete sevk eden. Dolu dolu coşkunluk vardır insanı Allah'a sevk eden onun içinde. Dolu dolu nur ve esrar vardır onun mahiyeti ulviyesinde. Ve saadet vardır onda. Tutunan şahsen saadete erecektir. Tutunan aile aile olarak saadete erecektir. Tutunan bir cemaat saadete erecektir. Ona sahip çıktığını zanneden cemaat, hala onu evlerde duvarlara asmaya devam ediyorsa, açıp içine bakmıyorsa, hakkında yazılan hakiki tefsirleri okumuyorsa, onun büyük mahiyetini keşfedebildiği kadar kavramaya çalışmıyorsa, müsaadenizle ben bu cemaat Kur'an'a sahip değildir diyeceğim ve kimse kırılmasın bundan. Dilini bilmediğiniz, havasına edasına akıl erdiremediğiniz, hakkında tefsirler okuyup anlamaya çalışamadığınız kitap, sizin kitabınız değildir desem sakın darılmayınız. Gazeteniz vardır sizin. Ondaki pehlivan yazarlarını bilirsiniz. Fıkra yazarlarını bilirsiniz. Roman yazarlarını bilirsiniz. Hangi ay, hangi mevsim, ne haltlar karıştırıldı onları bilirsiniz. İşte o gazete kadar okuyup ilgilenmiyorsanız gazete kadar sahip değilsiniz dersem sakın gücenmeyin, darılmayın. Hakkında en azından onu peynir ekmek yeme rahatlığı içinde başkalarını anlatacak kadar malumata sahip değilseniz, ben de müsaadenizle siz Kur'an'a sahip değilsiniz diyeceğim ve bundan da darılmayın. 20. asrın bütün dalaletlerinin, bütün felaketlerinin ötesinde 500, 600, 700 milyon İslam camiası, cemaati, İslam milletleri, bütün kopuk kopuk olmanın verasında işte bunun cezasını çekmektedirler. Bütün huzursuzlukların verasında bunun cezasını çekmektedirler. Saadetten mahrum kalışların verasında bunun cezasını çekmektedirler. Her şeyi arkaya atma, yeniden nur ve saadet asrını getirme, yeniden Kur'an'ın hidayet olduğu devri ihya etme, ondan istifade etmeye, ona teveccühe bağlıdır. Biri çıkıp da başkalarının yavesini bana arz etmeye kalkışmasın. Kur'an bizim kitabımız olduğu halde niçin geriyiz bana demesin. Kur'an ne zaman bizim kitabımız oldu da biz geri kaldık? Ne zaman onun manasını anladık? Ne zaman onun emrettiği cihadı yaptık, ilmi yaptık, tefekkürü yaptık da geri kaldık?
Sahip çıkmadığımız bir Kur'an bizi bıraktı ve batıl ondan istifade ettiği nispette terakki ettiyse bu bize ait bir cürümdür. Ve bu cürmün tövbesi yeniden Kur'an'a dönmektir. İmamın size yaptırdığı tövbe değil. Estağfirullah el azim el kerim ellezî la ilahe illahu demek değildir. Kur'an'ı bıraktığımız cürmüne karşı böyle bir tövbe etmeye kalkarsanız bu tövbe de ayrıca tövbe isteyecektir. Bu istiğfara da istiğfar etmek icap edecektir. Silsile halinde istiğfarlar birbirini takip edecektir. Kur'an'dan kopuş cürmünün tövbesi, Kur'an'a dönüş tövbesi olacaktır. Dönecek, anlayacaksınız. Büyükler, mücedditler hakkında ne yazdı? Onların yazdığı şeylerle bu esrar menbaını, bu sistemler, galaksiler mecmuasını anlamaya çalışacaksınız. Bu mültekal bahreyn'i anlamaya çalışacaksınız. İç ve dış dalgaların burun buruna, kulak kulağa, dudak dudağa gelmesinin manasını anlayacaksınız. İçinizde derinleşecek, dışınıza doğru açılacaksınız. Ama bunlar okuduğunuz zaman anlayacaksınız. Herkes okuduğu, tuttuğu gazete kadar Kur'an'ı tutacak. Herkes beğenip takdir ettiği parti, siyasi lideri kadar Hz. Muhammed'i tutacak sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman kainatın efendisi sevilen insanlar arasında yerini alacak. O kadar, o zaman mukaddes kitabımız o nispette, o miktarda seven kimseler nazarında onların kalbinde yerini alacaktır. Ve işte bu bizim hidayete ermemiz, müttaki olmamız, şek ve şüphe içinde bulunmayan Kur'an-ı Mucizül Beyan'a teveccühümüz nispetinde olacaktır. Allah'ın lütuf ve inayetine istinaden ariz ve amik ileride arz etmeyi teslim ettiğim bu hususu ilerideki devirlere havale ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.